Yamuk duruyorsunuz, bir saniye. Sizi düzelttim. Ay bugün çok enerjiyim, çok mutluyum sahalara geri dönüş yaptığım için. Selamlar güzel dostlar, nasılsınız? Ben çok enerjiyim bugün çünkü sahalara geri dönüş yaptım. Sahalarda yoktum bu aralar ama artık varım. Neden yoktum? Çünkü kulağımdaki şeyleri görüyor musunuz? Onlarla uğraşıyordum. Kendime küçük bir site açtım, açtım böyle. Küçük bir girişimde bulundum diyelim. E, kendi yaptığım küpeleri, takıları satmaya çalışacağım, en azından öyle düşünüyorum. Olduğu kadar, olmadığı kadar. İkinci nedenim ise aklıma bir şey gelmiyordu yani. Şöyle sırf çekmek için bir şey çekmek istemiyorum. Çünkü ben bunu bir iş olarak yapmıyorum. Hani böyle haftada bir şu günün şu saatinde video atacağım diye bir prensibim yok. Çünkü sadece içime sinen videolar atıyorum. Ee, internette bir tane kızarmış dondurma tarifi bulmuştum. Onu yapacağım. Dedim ki madem yapıyoruz o zaman hep birlikte yapalım. Hep birlikte faydalanalım. faydalanalım. Ayrıca konuşmayı da özlemişim. O yüzden Streç film. Streç film. Üstüm güzel olabilir ama altım günlük kıyafet. Nasıl olsa altımı çekmeyeceğim. Yemek yaparken saç toplamak önemlidir. Bir kutu vanilyalı dondurmamız ve şöyle havalı bir tane kaşığımız var. Çık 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 yapmak için. Bu kaşığı hep kullanmak istemişimdir ama hiçbir şekilde beceremedim hiçbir zaman. Ama bu sefer becereceğim. Hünerlerimi göstereceğim. İlk yapmamız gereken dondurmamızı streç filme sarıp birazcık buzlukta bekletmek. Ondan sonrası Allah kerim zaten. Çok zevkli. Kim yapmışsa helal olsun. Neden olmuyorsun dondurmacım? Dondurmacıların işi de zor he. Dondurmacılara saygı. Bakın görüyorsunuz, her şeyi yaptığım gibi bunu da yaptım. Şey benzemedi mi? Çinlilerin bir tane böyle çakma mantısı vardı. Mantımsı bir şey vardı. Ona benzedi. Bakın nur topu gibi iki tane dondurma topçuğu çıkardım ortaya. Şimdi bunu buzdolabında birkaç dakika bekleteceğim. Zaten donuklar, çok bekletmeme gerek kalmaz o yüzden.
Bu arada şunu da eklemesini yapayım. Bu bir sıfır tarif videosu değil. Ben burada sohbet ederek tarif yapıyorum. Sonra ben görüyorum linçleyenler oluyor. Ben buraya tarif izlemeye gelmiştim. Yarım saattir vır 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 konuşuyorsun diye. O yüzden şimdiden söyleyeyim. yüzde elli tarif, yüzde elli konuşmalı bir sohbetli tarif videosu. Özlemişim sizi. Video çekmeyi, sizlerle konuşmayı. Maşallah. Dondurmamızın donmasını beklerken geri kalan malzemeleri yapalım. Dondurma erir, dondurmalar erir. Bu bilgi çok gerekli bir bilgi. Evet, reklam vermeyeceğim bir sıvı yağ. Sponsorsuz hiçbir reklam yapmak istemiyorum. Yumurta ve galeta unu. Geçen sefer soğan halkası yaparken galeta unu yerine keten tohumu tozu kullandığım için soğan halkalarım simsiyah oldu. Bu da böyle bir anı. Sarısı mı, beyazı mı hiçbir fikrim yok. O yüzden hepsini kullanacağım. Aa! Ben bunu seviyordum. Kırdım ya. Artistliğin lüzumu yok. Galeta unu. Un. Pilav kokuyor. Şimdi yağımın kızarmasını bekliyorum. Ne yapıyorsunuz? Birazdan saçım gaza değecek ve saçlarımın hepsi yanacak. Şimdi Bismillah diyerek dondurma reisleri açıyorum. Sonra yumurtaya batırıyorum. Sonra galeta ununa batırıyorum. Ve gerisini Allah'a emanet ediyorum. Yağ atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, patladı bu. Gitti. Hepsi gitti. Yok böyle bir şey. Maşallah deyin. Bayağı iyi oldu çünkü. Çok iyi ya. Bir daha deneyeceğim. Geleceğim. Yok, olmuyor. En iyisi böyle dondurma yemek. En iyisi böyle dondurma yemek. Demek ki neymiş? Sade bir şekilde kutudan dondurma kaşıklamaya devam.
Dondurma bağımlılık yapıyor. Kötü sonuçlanmış bir deneyli olan videonun sonunu iyi sonuçlandırmak istiyorum. Kızarmış dondurmayı o abiden denemiyoruz. Çünkü o abi kazıklamış bizi. Ya da biz beceriksiziz. İkisinden biri, ama biz abinin kazıklama ihtimalinin olmasını daha çok istiyoruz ki öyle kabul ediyoruz. Kısacası abi bizi kazıkladı. Böyle güzel bir videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benim güzel kızım bugün iki tane aşı oldu. O zaman sonra hep beraber görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Burada kalın. Yaşasın! Mutfak bana kilitlendi.